Dünyada olduğu gibi ülkemizde de Kovid-19 sektörümüzü ciddi anlamda etkiledi. Mermer sektörünün pazarı daha çok dünya ülkelerine olduğu için Kovid-19 hastalığı da dünyayı komple etkilediğinden mermer pazarımızda ciddi anlamda bir daralma, özellikle blok mermer pazarında ciddi anlamda daralma yaşadık. Blok mermer pazarımızın en büyük alıcısı Çin ve ikinci alıcı da Hindistan. İşlenmiş ürünü çoğalttık, dünya pazarlarına sattık. Ama yurt dışında işlenmiş ürün olarak pazarımız iyi şu anda gene. Ya dünyanın birçok ülkesine ağırlıklı olarak gidiyor. Yani blok mermerler az önce bahsettiğim gibi Çin ve Hindistan olarak satış devam ediyor. İşlenmiş üründe ağırlıklı olarak Irak, Amerika, Azerbaycan, Ermenistan, yani Almanya, Hollanda, Fransa birçok ülkeye de işlenmiş ürünlerimiz gönderilmektedir.